Yurt dışına dair mesele gündeme geldiğinde artık kiminle konuşulacağı kimsenin umurunda değildi. İster saygıdeğer iş adamları olsun, ister mafya babaları. Hiçbir şey fark etmiyordu. Ama herkesin aklında aynı soru vardı. Niye böyle oldu ki? O sırada Gonca kendi kendine, sevgili olma şartnamesini yazıyormuş gibi eğlenceli bir oyun başlattı. Birinci maddeyi yüksek sesle dile getirdi. Bana bir ev ve araba alınacak. Ardından ikincisini ekledi. Sınırsız akbilim olacak. Ama hemen ardından kendi sözlerine gülüp, bunun ne kadar saçma göründüğünü fark etti. Ay, ruhumun fakirlik seviyesi, dedi ve maddeyi iptal etti. Yerine çok daha cazip bir şart ekledi. Sınırsız yurt dışı tatilleri olacak. Gonca bu hayallerin peşindeyken, başka bir yerde bambaşka bir telaş yaşanıyordu. Leyla'ların yaptırdığı testlerden bahsediliyordu. Ferit'in de benzer bir test yaptırdığı söyleniyordu. Sonucun ne olacağı merak konusuydu. Herkesin üzerinde büyük bir gerginlik vardı. Çünkü küçük bir dikkatsizlik bile ağır bir bedel demekti. Tam bu sırada Sema'ya içinde para ve biraz da altın bulunan bir paket verildi. Bir süre bununla idare et, yetmezse yine yollarım denildi. Sema, çaresizce paketi aldı ama yüzündeki kaygı silinmedi. Derken evin içindeki sessizlik çığlıklarla bozuldu. Biri telaşla bağırarak haberi getirdi. Karan, Emir'in yerini öğrenmişti. Emir, Beykoz'dan bir tekneyle Bulgaristan'a kaçmaya hazırlanıyordu. Eğer Karan polislerden önce yetişirse çok kötü şeyler olabilirdi. Haberi duyan annenin dizlerinin bağı çözüldü. Allah'ım! Oğluma bir şey olursa ben yaşayamam diye inledi. Dualar ve telaş birbirine karıştı. Herkes bir yandan polisi aramaya çalışıyor. Bir yandan da Karan'ın yetişip yetişmeyeceğini düşünüyordu. O an evde tek bir şey vardı. Umutsuz bir bekleyiş.